Ben Aydos Ormanı savunucusuyum. Kuzey Ormanları grubuyla birlikte hareket ediyoruz. Yapacak oldukları Millet Bahçesi'nde yaklaşık 25 bin hektarlık bir alana kreş, işte mescit, işte restoranlar, yürüyüş yolları, birçok şey yapacaklar. Biz de burada bugün ilk mücadeleyi vermek üzere bir etkinlik düzenledik. Fakat böyle süre çok kısa olduğu için belki mahallede de çok ses getirememiş olabiliriz. Sosyal medya üzerinden bunu duyurmaya çalıştık. Şimdi burada Uğur Mumcu halkı olarak her ne kadar Sancaktepe tarafında olsa da Aydos Ormanları da hepimiz yürüyoruz ve hepimiz orada nefes alıyoruz ve çocuklarımızın geleceği açısından biz oranın ranta açılmasını istemiyoruz. İkinci etkinliği 19 Mayıs'ta planlayacağız. Uğur Mumcu halkı olarak sizlerin de bu doğa tahribatına, orman bütünlüğünün bozulmasına destek vermenizi rica ediyorum. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Dolayısıyla da hani buradaki bu ormanla ilgili tahribatta yani yanımızda olmanızı arzu ediyorum açıkçası ve sizleri de bu mücadeleye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.